Merhaba sevgili izleyiciler, ben Astrolog Dilara ve bugün sizlerle on altı Nisan tarihine özel tüm burç yorumlarını paylaşacağım. Öncelikle Güneş, Ay ve yükselen burçlarınızı kontrol etmenizi ve bu üçlüden etkileneceğiniz enerjiler için dinlemenizi öneriyorum. Hadi başlayalım. birinci. Koç, yirmi bir Mart on dokuz Nisan, sevgili Koç burcu, bugün enerjiniz son derece yüksek ve kendinizi şarj olmuş hissediyorsunuz. Güneş sizin burcunuzda dolanırken, harekete geçmek ve başlamak istediğiniz şeyler için harika bir gün. Güne erken başlayarak tüm planladıklarınızı gerçeğe dönüştürebilirsiniz. İkili ilişkilerinizde ise sevdiğiniz birine değer verdiğinizi göstermenin önemli olduğu bir gün. Romantik bir jest yaparak ilişkinize heyecan katabilirsiniz. İkinci. Boğa, yirmi Nisan yirmi Mayıs, sevgili Boğa burcu, bugün kendinize biraz zaman ayırmalısınız. İş ve günlük yaşantınızdaki yoğunluktan kurtularak ruhunuza ve bedeninize iyi gelecek şeyler yapmak sizi yeniden canlandıracaktır. Meditasyon ya da yoga gibi uygulamalar deneyebilir veya sevdiğiniz bir hobiye zaman ayırabilirsiniz. Akşam saatlerinde ise iletişim gezegeni Merkür'ün güçlü etkisiyle sevdiklerinizle keyifli sohbetler edebilirsiniz. Üçüncü. İkizler, yirmi bir Mayıs yirmi Haziran, sevgili İkizler Burcu, bugün sosyal enerjinizin yüksek olduğu bir gündesiniz. Yeni insanlarla tanışarak çevrenizi genişletmek isteyebilirsiniz. Ayrıca iş ve eğitim hayatınızda daha önce planladığınız ama yarım kalan projelere geri dönüp üzerinde çalışmak enerjinizi yükseltecektir. Finansal konularda ise büyük bir risk almak yerine, güvendiğiniz birinden tavsiye alarak daha güvenli yatırımlar yapmayı düşünebilirsiniz. Dördüncü. Yengeç, yirmi bir Haziran yirmi iki Temmuz, sevgili Yengeç Burcu, bugün kariyerinizin ön planda olduğu bir gün olacak. İş hayatınızda bir şeylerin yolunda gitmediğini düşünüyor ve durumu değerlendirmek istiyorsanız bugün doğru zaman. Sabırlı olmanız ve hedeflerinize ulaşmak için adım adım ilerlemeniz önemli. Özel yaşamınızda ise, sevgi gezegeni Venüs'ün etkisiyle aile ilişkilerinizi güçlendirecek ve huzur bulacaksınız. Beşinci. Aslan, yirmi üç Temmuz yirmi iki Ağustos, sevgili Aslan Burcu, bugün bulunduğunuz şartlardan sıyrılıp yeni ufuklara doğru yolculuk yapmak isteyebilirsiniz. Kariyeriniz ya da eğitiminiz için önemli adımları atmayı düşünüyorsanız, bugün bu konularla ilgili önemli fikirler ve görüşler alabileceğiniz bir gün. İkili ilişkilerinizde ise, karşınızdaki insanın beklentilerine dikkat etmeniz ve özellikle karar verme süreçlerinde ortak hareket etmeniz önemli olacak. Altıncı. Başak, yirmi üç Ağustos yirmi iki Eylül, sevgili Başak Burcu, bugün duygusal yoğunluk içerisinde olabilirsiniz. Bu yüzden kendinizle vakit geçirerek, derin düşüncelere dalmak size iyi gelecek. İş hayatınızda, inatçı ve zor beğenen bir müşteri ya da iş arkadaşıyla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz.
Sakin ve diplomatik yaklaşarak bu süreçten zarar görmeden çıkabileceksiniz. Aşk hayatınızda ise, sevdiğiniz insanla ortak gelecek hedeflerinizi ve yaşam biçiminizi masaya yatırmak için iyi bir zaman. yedinci. Terazi, yirmi üç Eylül yirmi iki Ekim, sevgili Terazi burcu, bugün ikili ilişkilerinizin ön planda olduğu bir gün olacak. Eğer sevdiğinizle problemli bir dönem yaşıyorsanız, bugün karar aşamasında olduğunuzu hissedeceksiniz. İlişkinizi daha ileriye taşıyacak ya da noktalayacak adımlar atmanız gerekebilir. İş hayatında ise, sosyal yeteneklerinizi kullanarak önemli bağlantılar kurabilir ve mevcut projelerinizde başarıya ulaşabilirsiniz. sekizinci. Akrep, yirmi üç Ekim yirmi bir Kasım, sevgili Akrep Burcu, bugün düzen ve sağlık durumunuzu tekrar gözden geçirmeniz gereken bir gün. İş ve özel yaşamınızdaki yoğun temponun arasından kendinize zaman ayırmayı unutmayın ve sağlıklı yaşam tercihleri yaparak enerjinizi geri kazanın. Duygusal yaşamınızda ise, sevdiğiniz insanın üzerinde mutlaka bir etki bırakabilirsiniz. Romantik sürprizlerle ilişkinizi canlandırarak güçlü duygularınızı hissettirin. dokuzuncu. Yay, yirmi iki Kasım yirmi bir Aralık, sevgili Yay burcu, bugün hayatınıza keyif ve renk katabileceğiniz bir gün olacak. Yaratıcılığınızın zirvede olduğu bugün de kendinize yeni hedefler belirleyin ve dikkatinizi bu yöne çevirin. İçinizdeki heyecan ve coşku ile başlamak istediğiniz projeler kombinasyonunda güneşin sıcak enerjisi size destek olacaktır. Özel yaşamınızda ise, sevdiğiniz insanla geçireceğiniz romantik anlar bugün ekstra özel olacak. onuncu. Oğlak, yirmi iki Aralık on dokuz Ocak, sevgili Oğlak Burcu, bugün aile ve ev yaşamının ön planda olduğu bir gün sizler için. Ailenizle bir araya gelerek, evde hoş bir ortam yaratabilir ve güzellikler paylaşabilirsiniz. İş hayatınızda ise, bir konuda eksik bilgi sahibi olduğunuzu düşünüyor ve bu konuda kendinizi daha da geliştirmek istiyorsanız, bugün doğru zaman. Yeni başlangıçlara adım atmak için enerjinizi güçlü kullanmalısınız. on birinci. Kova, yirmi Ocak on sekiz Şubat, sevgili Kova burcu, bugün dilek ve hedeflerinizi etrafınızdakilere iyi aktarabilmeniz önemli. Kendi düşüncelerinizi doğru şekilde ifade etmek ve insanları doğru bir şekilde anlamak için özellikle dikkatli olmalısınız. Bugün bir karar vermeniz gereken bir konuda, sevdiklerinizden destek alarak doğru kararları verebilirsiniz. İlişkilerde ise, romantik ve duyarlı olmanız sevdiğiniz kişiye değer verdiğinizi hissettirecek. on ikinci. Balık, on dokuz Şubat yirmi Mart, sevgili Balık burcu, bugün finansal konular üzerine yoğunlaşmanız gereken bir gün. Parasal açıdan zorlandığınız durumlar karşısında, daha akılcı ve stratejik düşünmeniz önemli.
Tasarruf etmeye başlayarak gelecekte daha rahat bir finansal durum yaratabilirsiniz. Yaratıcılığınızı kullanarak ek gelir elde etme yollarını araştırabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise, sevdiğiniz insanla problemleri paylaşarak üzerlerinde birlikte çalışma fırsatı elde edebilir ve duygularınızı daha derin bir seviyede paylaşabilirsiniz. Astrolog Dilara olarak, bugünün burç yorumlarını sizlerle paylaştım. Umarım hayatınızda olumlu enerjiler ile dolu bir gün geçirir ve bu yorumlar yol gösterici olur. Yarın yine yeni ve güzel enerjilere sahip bir gün olmasını dilerim. Hoşça kalın.